Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle Car Parking 3D online modifiye oyununu oynayacağız arkadaşlar. Car Parking 1 yazarsanız arkadaşlar 3. sırada çıkar. Sizin indirmeniz lazım arkadaşlar ama bende indirili olduğu için hemen oynamaya geçelim. Evet arkadaşlar, oyunumuz açılıyor. Evet arkadaşlar, oyunumuz açıldı. Gördüğünüz
Straight from the underworld, coming for the underground. Motherfuckers better watch out for the hellhounds.
gibi simsiyah arkadaşlar.
I never be the motherfucking gang that you all doubt.
İyicene bakın, süspansiyon pis arkadaşlar iyicene.
Risen up the purgatory, all you bitches done now.
Şu an farları simsiyah. Sonra arkadaşlar jant en son, rüzgarlık en son, egzozlar en son arkadaşlar.
Straight from the underworld, coming for the underground. Motherfuckers better watch out for them hellhounds.
Evet arkadaşlar, böyle arabam. Ben hiç araba değiştirmeyi düşünmüyorum.
I never be the motherfucking gang that you all doubt.
Arkada yazılar var arkadaşlar.
Risen up the purgatory, all you bitches done now.
İsterseniz bir oynamaya başlayalım arkadaşlar.
Death is the minimal punishment. Boy, you better recognize who you fuck around with. Only fought a couple times, I never busted any crimes, but that don't mean I won't put you in the coffin.
Arkadaşlar bir drift yapalım.
Walking around with a noose, so a fucking 22. Wanna see you as a person get the poppin'.
Evet arkadaşlar, açıldı. Şimdi ben egzozun sesini açarsam arkadaşlar benim sesimi duyamayacaksınız diye ben egzozun sesini kapattım arkadaşlar.
I can't stand a fucking artist who can't get it on their own. Taking hammers like the bomb who is jobless. Clickety clack with the Glock, did you get popped? When it's crunch time, bet you all run off.
Çok fazla egzoz sesi geliyor arkadaşlar.
50-50 chance that you rats all gonna get chopped. Playing all these bitches like an avatar, yes, 50K for a verse or a punchline.
Evet arkadaşlar, drift'i çok iyi yapamıyorum ama yani birazcık da olsa yapıyorum arkadaşlar.
Cause without you, we doing this shit just fine. So we learn a lot of things from the shitty generation.
Yani benim arkadaşım var, o çok güzel yapıyor arkadaşlar.
Everything is better and special fucking recognition. Ooh, wait, I think that I'm saying shit's hitting their soft spot.
Evet arkadaşlar, böyle yani yapamıyorum.
The reason they can't stand the truth, cause they all drop.
Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar.
Hey, fuck what they think, cause I promise I won't stop.
Diğerki videolardan görüşürüz. Abone olup like atmayı unutmayınız.
Hey, the wolf that is climbing the hills already on top.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Straight from the underworld, coming for the underground. Motherfuckers better watch out.